Yıllardır sektördeki başarısını çok özel bir steakhouse açarak taçlandıran başarılı iş insanı Akın Buharalı bu hafta Bizden Bize'nin konuğu.
Sevgili izleyenlerimiz, Stuttgart Zuffenhausen'deyiz. Akın Kasabı'nın açılışındayız. Yanımda değerli dostum, arkadaşım Akın, eşi Rabia Hanım. Bir de Aras var, Aras kardeşimiz var. Bugün gerçekten çok önemli bir gün. Ee, onların da görüşlerini almaya çalışacağız. Akın merhabalar. Akın diyorum, yıllardır e, dostluğumuz var. yirmi küsur yıldır tanışıyoruz. Neler söyleyeceksin bugün eşin, dostun, sevenlerin, müşterilerin yanında? Mutlu musun gerçekten?
Tabii ki çok mutluyum. Ee, önce hepimiz için hayırlı olsun ve tüm dost arkadaşlara, yakınlarımıza teşekkür ederiz. Bugün de bizi yalnız bırakmadılar. Dediğimiz gibi e, yıllardan beri bu sektördeyim. Yani ben bir işi sırf yapmak için değil, arkasında durmak için de buradayım. Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Bu arada bu yenilenmiş yeni yer Unterlander Straße'de, yani yine uzakta değilsin. Daha önceden Feuerbach'taydın.
Evet. Evet.
Zuffenhausen'e önemli bir cadde, Unterlander Straße'ye geçtin.
Evet.
Ee, güzel bir şey aslında, devam inşallah istikrarlı. Ramazan da yaklaşıyor bu arada.
Evet, evet.
Tabii Ramazan hazırlıkları da devam ediyor. Ramazan'da da insanların etlerini en güzel bir şekilde temin edip sizden alabilirler.
Tabii tabii her zamanki gibi e, en iyisini yapmaya çalışacağız.
İnşallah.
E, artı çok yakın bir zamanda e, balık da satışına düşünüyoruz.
Evet.
Balık balık da bizim işimiz, kasap da bizim işimiz diyelim yani.
Olmazlar da. Evet. Rabia Hanım, siz de görüşlerini alalım. Nasıl, duygularınız nedir?
Vallahi çok mutluyuz, heyecanlıyız.
Bugünle ilgili. Evet.
Hayırlı olsun öncelikle.
Evet, eşiniz, dostunuz burada. Siz de yıllardır eşinizin arkasında bir şekilde.
Aynen ona desteğiz. Aynen her zaman destekçisiyiz. Ee, bütün dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Herkes burada. Çok sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet. Hijyene uygun ekibiniz de burada. Ha, bir şekilde devam ettiriyorsunuz işleri.
Tabii tabii ustalarımız hep işinin uzmanı, e, güler yüzlü, aynı bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Evet. Evet. Aras, sen neler söyleyeceksin? Babanla, ailenle gurur duyuyor musun kardeşim?
Evet, çok ben çok mutlu oldum yine.
Mutlu oldum burada olmaktan, değil mi?
Evet, çok güzel, evet.
Geleceğin kasabı.
<laughs>
Burada her hafta e, balık çeşitleri de olacak bundan sonra. Onu da hatırlatalım isterseniz.
E, tabii e, önümüzdeki haftadan itibaren balık çeşitlerini de sunacağız e, ve her hafta yeni aksiyonlarımızla devam edeceğiz.
Evet.
Başarılar diliyorum. Buradan siz Samsunlu olduğunuzu biliyorum. Samsun'a, Türkiye'ye, Zuffenhausen, Stuttgart, bütün müşterilerinize, sevenlerinize bir selam yollamak ister misiniz? Eurostar ekranları aracılığıyla.
Tabii e, önce e, badem bütünmek diyelim. Herkese selamlar olsun.
Evet.
Türkiye'nin her yerine selamlar olsun. Samsun'un biz Yakakent ilçesindeyiz.
Evet. Evet.
Oradaki dostlarımıza, arkadaşlarımıza, herkese buradan selamlar.
Memleket özlemi tabii ki var. Gidip geliyorsun sürekli.
Tabii tabii memleket ayrı bir olay tabii, yani devamlı her fırsatta gitmek istiyoruz ve gidiyoruz inşallah.
Seviyorsunuz. Evet. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Evet, e, ben Mehmet Akhan. Ben de bu caddede esnafım. Akın abim gelmesi tabii ki caddeye e, ayrı bir renk katacak, daha güzellik katacak.
Renk katmıştır. Evet.
İnşallah bol kazançlar olacak.
Evet.
Başarılar diliyorum Akın abi.
Evet. Yıllardır zaten istikrarlı bir, başarılı bir...
Başarılı bir esnaf, başarılı bir esnaf. Aynen. Başarılı bir esnaf. Feuerbach'ta e, e, sevilen bir esnaftı. İnşallah burada da daha başarılı yerlere gelecek.
Evet. Bu arada Türkiye'den nereden geliyorsunuz?
Başarılar diliyorum. Adıyaman, memleket Adıyaman'ımız.
Adıyaman. Buradan
Adıyaman'a selamlar olsun, memlekete selam olsun.
sevgili izleyenlerimiz Seçkin Bey de yanımızda. Onun da görüşlerini alacağız. Bugün Akın arkadaşımızın açılışı var. Yıllardır zaten istikrarlı, başarılı bir şekilde e, kasap sektöründe önemli işler yaptı. Bugünle ilgili görüşlerinizi alalım Seçkin Bey.
Vallahi bugün e, burada açılışta bulunmaktan e, nasıl biz bir e, hazırlık dönemi geçirdik buranın açılışında.
Evet. Siz de hazırlıkta herhalde yardımcı oldunuz, desteklediniz.
Evet. E, bugüne işte nasip oldu. Bugün yerimizi Akın abinin yerine açmış bulunuyoruz.
Evet.
E, gelen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hayırlı olmasını diliyorum.
Evet. Evet sevgili izleyenlerimiz, mutlu bir aile tablosu. Bu arada yakınlarınızda kız kardeşiniz
Kız kardeşim, yeğenlerim, Aylin, Ediz, kız kardeşim Nurcan.
Nur, Nurcan Hanım, sizin de görüşlerinizi alalım. Bugün gerçekten güzel bir açılış var. Dostlarınız, arkadaşlarınız, güler yüzünüzle siz de buradasınız.
Evet, heyecanlıyız, mutluyuz. Destekliyoruz.
Bir başarılar dileyelim. Siz de aynı memleket herhalde, Samsun değil mi?
Aynen, Samsunluyuz. Başarılar diliyorum. Bol kazançları olsun.
Sevgili meslektaşım, dostum, arkadaşım Mustafa da yanımızda, Mustafa Karaman. Ee, merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor dostum? Her şey yok.
İyidir, çekime geldik.
Hoş geldin.
Biz de sizin gibi.
Yıllardır e, sen de Akın Bey'le tanışıyorsun, Akın arkadaşımızla.
Evet.
E, başarılı, istikrarlı bir e, grafiği var onun da. Bu sektörde önemli işler yaptı. Bugün de yeni yerinde açılış yaptı ailesi, dostuyla. Neler söyleyeceksin?
Aynen. E, bölgemizin en iyi kasaplarından biri olan Akın Bey'i kutluyorum. Gerçekten E, bölgemizdeki ihtiyacı, yani kasap e, <laughs> karşılama babında e, her zaman e, helal kesim olarak
Evet, karşılama. Evet. Biz de Avrupa'da yaşıyoruz. Bu da bizim için çok önemli herhalde.
çok önemli. Tabii ki, tabii ki.
Çünkü her yerden <laughs> et alam alamıyoruz.
Tabii, tabii. Milletimizin yani gerçekten e, böyle bir kasaba kasaba olması, Akın gibi e, istikrarlı, gerçekten başarılı, bin dokuz yüz seksenden beri yani yılların vermiş olduğu uzun bir tecrübeden yararlanmaları bence doğal, güzel bir şey.
Evet, uzun süreç. Evet, evet,
Ve Zuffenhausen'a taşınması da yani böyle kendinin e, kendine ait bir kasaba olması gerçekten çok gurur verici.
evet. Sen de sektörde gazetecilik, televizyonculuk anlamında çok emekler verdin. Ben de başarılar diliyorum. Bak sen de istikrarlı bir, başarılı bir grafik çiziyorsun.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Buradan selam yollamak istediğin birileri var mı? Yakın ailen, <laughs> dostların.
Herkese selam söylüyorum.
Başarılar diliyorum ayrıca sizlere. Teşekkürler. Başarılarınız daim olsun. Bir el sallayalım. Samsun'a, Türkiye'ye, yakınlarınıza. Hoşça kalın.
Evet.